Saat yedi buçuğuydu güzün. Ve ben bekliyordum. Kimi beklediğim önemli değil. Günler, saatler, dakikalar. Bıktılar benle olmaktan. Çekip gittiler. Azar azar. Kaldım ortada. Tek başıma. Kala kala kumla kaldım. Günlerin kumuyla, suyla. Bir haftanın artıklarıyla kaldım. Vurulmuş ve hüzünlü. Ne var dediler bana Paris'in yaprakları. Kimi bekliyorsun? Kaç kez burun kıvırdılar bana. Önce ışık çekip giden. Sonra kediler, köpekler, jandarmalar. Kala kaldım tek başıma. Yalnız bir at gibi. Otların üstünde ne gece ne gündüz. Sadece kışın tuzu. Öyle kimsesiz kaldım ki. Öyle bomboş. Yapraklar ağladılar bana. Sonra tıpkı bir gözyaşı gibi düştüler son yapraklar. Ne önceleri ne de sonra hiç böyle yalnız kalmamıştım. Bu kadar. Ve kimi beklerken olmuştu. Hiç mi hiç hatırlamam. Saçma ama bu böyle. Bir çırpıda oldu bunlar. Apansız bir yalnızlık, belirip yolda kaybolan ve ansızın kendi gölgesi gibi sonsuz bayrağına doğru koşan. Çekip gittim. Durmadım. Bu çılgın sokağın kıyısından usul usul basarak yokuşlarımı. Sanki geceden kaçıyor gibiydim. Ya da karanlık, kükreyen taşlardan. Bu anlattıklarım hiçbir şey değil. Ama başıma geldi bütün bunlar. Birini beklerken, bilmediğim bir zamanlar.